Merhaba çocuklar. Emir Buğra'ya bir sürpriz hazırladık. Ama Emir Buğra ortalıklarda yok. Bir çağırayım bakayım neredeymiş? Emir Buğra, neredesin anneciğim? Seni bekliyorum. Hadi gel. Sürpriz sana, gördün mü? Hadi aç bakalım paketi. Emir Buğra'nın çok istediği bir oyun aldık çocuklar.
Açamıyorum.
Açsın bakalım, görsün.
Açamıyorum.
Hadi anneciğim.
Açamıyorum.
Açamıyor musun? Yırt paketi, yırt. Senin için anneciğim aldık. Açabiliyor musun tatlım? Yırt oradan, yırt. Yırt, içindekini çıkar bakalım. Beğenecek misin? Açamadın mı tatlım sen? Ben sana yardımcı olayım. Bak hadi birlikte açalım. Neymiş ya bu? Gördün mü? Kırmızı balık. Ya gördün mü Emir Buğra?
Şunu açamam.
Tabii ki açalım anneciğim. Hadi açalım da oynayalım, olur mu?
Açamıyorum.
Hemen açalım. Tamam mı tatlım? Hadi bakalım. Çıkar kutuyu oradan anneciğim. Aa, oltaları çıktı değil mi? Şimdi oyuncaklarını çıkartalım. Dur, dur, öyle dökersen bebeğim ne olur biliyor musun? Balıklar düşer içinden. Şimdi bunun içine ne yapacağız biliyor musun anneciğim? Çok güzel piller getireceğim sana. Sonra pillerimizi takacağız ve oyunumuzu oynayacağız. Hadi bakalım, oyun başlasın. Anneciğim hadi çalıştır oyunumuzu bakalım. Oltamızı da alalım. Balıkları yakalayalım. Hadi bakalım. Emir Buğra kaç tane balık yakalayacak? Hep birlikte görelim. Aferin benim oğluma. Bir tane balık yakaladı bile. Şimdi hangi renkte balık yakalayacağız? Görelim bakalım. Hadi bakalım. Tut tut anneciğim. Benim oğlum ne kadar da güzel yakalıyor balıkları. Bakın bakalım çocuklar. Evet. Aferin benim oğluma. Bir tane de turuncu balık yakaladı Emir Buğra. Ah, şimdi de sarı bir balık olsun. Onu yakalamış olduk anneciğim. Al onu. Alayım mı ben? Aldım. Oğlum benim sarı balık da yakaladı. Şimdi hangi renkteymiş bakalım sıra? Hadi bakalım. Evet, mavi bir balık yakaladık çocuklar, gördünüz mü? Koy bakalım anneciğim buraya. Aferin benim oğluma.
Evet, şimdi de kırmızı balık yakaladık çocuklar. Emir Buğra sıra sıra balıkları yakalıyor. Evet, şimdi de turuncu bir balık yakaladık. Aa, olmadı. Kaçıverdi elimizden. Ama Emir Buğra'nın elinden kaçamadı bu balık ya. Emir Buğra yakalayıverdi balıkları. Bakalım kaç tane balık yakalamış oğlum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hadi bakalım 7. balığı yakalayalım. Evet, kırmızı bir balık yakalıyor Emir Buğra şu an. Kaçırdık mı elimizden tatlım? Hadi bakalım anneciğim. Ah, ağzını açıp kapatıyorlar. Evet, kapatınca çekiverecek Emir Buğra şimdi. Şimdi de turuncu bir balık yakaladık çocuklar. Evet, yine de bir turuncu balık yakaladık ya biz. Emir Buğra pür dikkat balıkları yakalamaya çalışıyor çocuklar. Bu işi çözdü. Aferin benim oğluma. Hadi bakalım kalan balıkları ne kadar kısa sürede toplayabileceğiz biz. Hadi. Görüyor musun anneciğim? Aferin benim oğluma. Şimdi de kırmızı bir balık yakaladı. Şimdi bakalım hangi renkte bir balık yakalayacağız biz anneciğim? Ne kadar eğlenceli bir oyun, öyle değil mi çocuklar? Biz balıkları yakalarken çok eğleniyoruz. Emir Buğra sıra sıra balıkları yakalıyor. Evet, şimdi de sarı bir balık yakaladı benim oğlum. Aferin tatlım sana. Hadi bakalım. Aferin benim oğluma. Hadi bakalım. Ah, açtı ağzını kapattı, gördün mü Emir Buğra? Ah, bu da kapattı ya. Evet, şimdi yakaladık. Aa, kaçıverdi elimizden. Bakalım bu sefer hangi renkte bir balık yakalayacak Emir Buğra çocuklar, görelim. Şimdi evet, kırmızı bir balık yakaladı Emir Buğra.
Şimdi sıra hangi renkte bir balık yakalayacağız görelim. Mavi mi acaba? Yoksa turuncu mu? Yoksa kırmızı mı? <laughs> Çok zevkli değil mi anneciğim? Hem de şarkılı. Evet. Yakala bakalım, yakala, yakala, yakala. Ah, yakaladın Emir Buğra. Tut kaldır anneciğim hemencik de. Aferin benim oğluma. Bir sürü balık yakaladı çocuklar, gördünüz mü? Evet, şimdi de turuncu bir balık. Bütün balıkları yakalıyor benim oğlum ya. Ne kadar güzel. Şimdi sıra hangi balıktaymış bakalım görelim. Evet. Anneciğim sarı bir balık yakaladın. Aa, olmadı. Hadi al bakalım öyle. Olsun, o da olur. Yakaladı sayılır benim oğlum. Hadi bakalım. Sıra hangi balıktaymış? Görelim. Evet, şimdi de mavi bir balık yakaladı Emir Buğra. Kaldır bakalım anneciğim. Çok güzel. İşte sarı bir balık daha yakaladı Emir Buğra. Aferin, koy bakalım diğer balıkların yanına anneciğim. Çocuklar, biz böyle oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın de anneciğim arkadaşlarına.